Ve terörle mücadeleyle devam edelim. Oldukça önemli başarılar kat ediliyor, önemli adımlar atılıyor. Geride bıraktığımız gün İçişleri Bakanlığı açıklamıştı. İç güvenlik operasyonlarında yüz yirmi teröristin etkisiz hale getirildiğini. Dün de Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı ve son bir ayda yüz on bir teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi.
Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içi ve yurt dışında P K K, K C K, P Y D, Y P G ve FETÖ başta olmak üzere DAEŞ dahil terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetleri yurt içi ve yurt dışında terör örgütlerine karşı yaptığı operasyonlarda son bir ayda yüz on bir teröristi etkisiz hale getirdi.
İcra edilen operasyonlar neticesinde son bir ayda otuz yedisi yurt içi, yetmiş dördü yurt dışında olmak üzere yüz on bir terörist etkisiz hale getirilmiştir. Teröristler tarafından kullanılan yüz yetmiş altı adet silah mevzi, sığınak, barınak, mağara ve depo bulunarak kullanılmaz hale getirilmiş, yüz yirmi sekiz adet el yapımı patlayıcı tespit edilerek imha edilmiştir.
Milli Savunma Bakanlığı son bir ay içinde yurt içi ve yurt dışında süren operasyonların bilançosunu açıkladı. Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında son iki yılda toplam beş yüz seksen üç D A H'lı, iki bin yirmi yılı içinde üç yüz yetmiş dört P K K P Y D'li teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi.
Zeytin Dalı Harekat alanında son iki yıl içinde toplam doksan dokuz DAEŞ'li terörist yakalanmış, yine iki bin yirmi yılı içinde dokuz yüz iki P K K, Y P G'li terörist de etkisiz hale getirilmiştir. Barış Pınarı Harekatı'yla dokuz Ekim iki bin on dokuzdan bugüne kadar toplam yüz DAEŞ'li terörist yakalanmıştır.
Tel Rıfat bölgesinde de bugüne kadar dört yüz on sekiz bağımsız koordineli devriye yapıldı. Ayrıca Rusya ile varılan beş Mart mutabakatı kapsamında bölgenin güvenliğinin alındığı kaydedildi.
Azerbaycan ordusu Yukarı Karabağ bölgesinde yirmi yedi Eylül'den bugüne kadar toplam iki yüz sekiz köyü ele geçirmiştir.
Azerbaycan'daki gelişmelere ilişkin bilgileri de paylaşan bakanlık, Ermenistan'ın saldırılarında doksan bir sivil Azerbaycan vatandaşının hayatını kaybettiğini duyurdu. Bakanlık, Oruç Reis ve Barbaros Hayrettin Paşa araştırma gemilerinin Akdeniz'deki faaliyetlerine devam ettiğini duyurdu. Türkiye'nin anlaşmalar kapsamında Libya'daki varlığını sürdüreceği de açıklamada yer aldı.